Herkese merhaba arkadaşlar. Airdrop Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalı yeni açtım. Desteğinizi bekliyorum. Bugün Bitcastle borsasının düzenlemiş olduğu airdrop'u tanıtacağım. Arkadaşlar videonun altında vermiş olduğum linki tıklayarak Bitcastle borsasına üyeliğinizi yapabilirsiniz. Çok basit. Gmail ile giriyorsunuz, şifre oluşturuyorsunuz ve Bitcastle borsasına giriş yapıyorsunuz. Ama on beş dolar hediyeyi alabilmeniz için tek şart kimlik doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da şuradan görmüş olduğunuz insan simgesinden tıklıyorsunuz. Bakın bende doğrulandı yazıyor. Şu Gmail'inizi tıklayın. Evet, burası açılacak. Burada sadece şunları cevaplayacaksınız arkadaşlar. İsim, soyisim, millet, adres ve kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü ve arkadaşlar selfie istiyor. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar kimlik doğrulaması yaklaşık bir gün ya da iki gün sürüyor. Siz de yine de kontrol edin. Mesela bir gün sonra kontrol edin. Çünkü bazen göndermiş olduğumuz resimlerden dolayı arkadaşlar kabul etmiyorlar. Hemen resmi tekrar çekersiniz yenisini ve tekrar doğrularsınız. Çünkü her an bitebilir bu airdrop'ta. Airdrop bitmeden on beş dolarlık Bitcoin arkadaşlar hesabınıza yatacak. Bakın cüzdanımı açayım. Ben daha önce yapmıştım. Evet, gördüğünüz gibi bakın dokuz dolar hesabımda var. Neden dokuz dolar diyeceksiniz. Ben aldığım zaman arkadaşlar Bitcoin biraz yüksekti. O yüzden de on beş dolarlık Bitcoin, bakın bu on beş dolarlık Bitcoin'e denk geliyordu burası. Tabi Bitcoin düşünce on beş dolarım dokuz nokta ikiye düştü. Önemli değil, nasılsa çıkacaktır. Çıktığı zaman e, satarım, değerlendiririm arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar kale coinleri veriyor. Her gün girişe bakın şuradan insan simgesini tıklayın. Hemen burada giriş bonusu takvimi yazıyor. Burayı tıklıyoruz. Evet, bakın ben ikinci gün olaraktan almışım. on günde arkadaşlar on bin tane Castle yani kale coin'i verecek bize. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, beşinci gün iki bin tane veriyor. Ve en çok da onuncu gün dört bin tane veriyor. Toplam on bin tane yapıyor arkadaşlar. Bunları değerlendirin. Ben değerlendiriyorum. Değerlendirdiğim airdropları da arkadaşlar sizinle paylaşıyorum. Bir dahaki videoda arkadaşlar sizlere J O S T V'den bahsedeceğim. Hemen şuradan göstereyim. J O S T V arkadaşlar bize kendi coin'inden veriyor. Kayıt olduğunuz zaman çok basit görevleri var. Günlük giriş yapıyorsunuz. Hediye sandığı var. Onu tıklıyorsunuz. Bakın şurada giriş var. Hediye sandığı, define sandığı var arkadaşlar. Bir de video izliyorsunuz. Video izleyerek de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bakın puan var üç yüz kırk. Hemen şöyle tıklayalım. Bakın burası kendi kendine çıkıyor arkadaşlar. Evet, bunu da diğer videomuzda anlatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim.